Merhaba.
Tatlılar tatlısı Eda karşımızda. Evet Eda'cığım, merhaba.
Merhabalar. Bildiğiniz üzere biz bir programın parodisini yapıyoruz ve her nasılsa bu programın aslında kaybolan her şey bulunabiliyor. İlköğretimde kaybettiğiniz silgiden kaybolan yıllarınıza kadar. Bakalım bizimkiler bunu nasıl işledi bugün ve kaybolan neleri bulacaklar? Sema Yorgun ile Acı Eşiği geliyor. İyi seyirler.
Önemli olan hayata fener.
Sema'nın kızını bunlar kaçırdılar. Ben şahidim.
Efendim, Sema Yorgun'la Acı Eşiği'ne hepiniz hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz on dokuz gün önce kaybolan e, Peyder Bey'i aramak için başvurduğu muhtemel ailesi aramızda babası Sadık Bey ve ablasıydı değil mi?
Yok, onu açıklayayım. E, Peyder benim oğlum.
Yalnız bu adam senden sekiz yaş büyük. Nasıl oğlum?
Onu, onu da açıklayayım hemen. E, kendisi benden önce doğmuş.
Ya üvey, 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 üvey. Sema Hanım üvey. Kendisi üvey. Kendisi benim e, ikinci eşim olur kendisi. Ee, üvey ya. Onun üvey oğlumun bulun Sema Hanım.
Anladım, anladım. İnşallah bulacağız. Şimdi ben seyircilerimiz için isterseniz bir kısa özet geçeyim. Şimdi Peyder Bey bundan on dokuz gün önce Netflix kapanmadan Sex Education'ın ikinci sezonunu bitirmek üzere eve doğru yola çıkıyor. Ama görgü tanıklarının da anlattığına göre en son cevizli sucuk yerken görülmüş zannediyoruz. Ee, görüntüyü de alırsak.
Evet. Şimdi ben, ben onu, onu da açıklayayım. Ee, Sema Hanım, bir kere ceviz sucuk yeme şansı yok. Yani bu Photoshop artık bunu kim gömdüyse söylesin yani.
Bir dakika, nasıl gömdü? Sen bir şey biliyorsun o zaman.
Ee, yok ben gö, göm, ceviz, e, e, sucuk.
E, hanımefendi, e, Sema Hanım.
Aha.
E, şimdi hanımefendi e, birazcık heyecanlandı. Heyecanlanınca ben bir şüpheye düştüm. Ayrıca kendisi Heybelium Nude sıfır beş numara fondöten kullanmış.
Yani hocam?
Hiç parlama yok.
Evet.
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 Peki Küfliyeciğim sen şimdi en son ne zaman gördün Peyder Bey'i?
Şimdi ben pe Peyder geçen hafta e, ben e, enişteme kese yapıyordum, o gün geldi yani o gün gördüm.
Bir dakika, bir dakika. Enişteme kese yapıyordum ne demek?
Küflüye? Benim bundan niye haberim yok küflüye?
O, ne, kim, kim, ne, ne jacuzzi.
Ne diyorsun küflüye ya?
Şimdi sen
Ee, şimdi ben, ben e, bir dakika onu, onu da açıklayayım Sema Hanım. Şimdi e, benim bunu açıklama şansım yok.
onu açıklayacaksın, kusura bakma.
Ha, illa açıklayacaksam şöyle, şimdi ben zaten keseceğim, bunu herkes gayet iyi biliyor. Yani ben sırtına yetişemediği için onun arkasını keseledim. Sonra tam sabunlarken e, Peyder geldi beni böyle böyle görünce güle güle diyorum sandı gitti.
Anladım. Peki, Fibri Allah aşkına şu stüdyoyu bir ilaçlayalım, bir şey yapalım ya. Sen ne anlatıyorsun yavrum Allah aşkına, ne anlatıyorsun ya?
Sema Hanım. E, Şimdi hanımefendide toplumda görülen bir sendrom var.
Buyurun hocam.
Bu e, crispy chicken turn it, turn it, don't burn it dediğimiz bir sendrom.
Nedir hocam?
Çevir kazı yanmasın.
Hı hı.
Şimdi bir dakika, ben onu, onu, ona bir açıklama getireyim. Bir kere çevrilen kazın yanma şansı yok.
Anladım. Peki, efendim Fibriye. Hattımızda ismini yermek isteyen bir izleyicimiz varmış. Buyurun.
Alo.
Hı hı.
Sema Hanım, iyi günler.
Hı hı.
Allah aşkına bir çocuğa Sarfı Nazar diye isim koymak nedir? El kadar bebeği gördün, Sarfı Nazar olsun mu dedin?
Hı hı.
O an mı benden vazgeçtin? Sizin koyacağınız ismin...
Ee, evet. Seyircimiz ismini yerdi. Ee, şimdi Sadık Beyciğim, e, e, yayınımıza e, kardeşiniz Sıdıka Hanım'la onun eşi Nasip Bey katılacak.
Evet. Evet. Tabii. Ha kardeşim eniştem öbürü de eniştem olur. Evet.
Evet, Peyder Bey de kaybolmadan bir gün önce görgü tanıklarının ifadesine göre halasına gitmiş.
Heh.
Bilmiyorum, bir bağlanalım.
Heh.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, Sema Hanım.
Bir dakika hocam. Ee, şimdi yeğeniniz kaybolmadan önceki gün... E, bir dakika hocam.
Sema Hanım.
Abinize uğramış diye biliniyor ama... Bir dakika hocam.
Sema Hanım.
Ee, en son görenler de yani siz de görmüşler, bilmiyorum onu.
Sema Hanım.
Ay efendim hocam.
Bende mi söz hakkı?
Evet.
Evet. E, e, şimdi buradan baktığımızda ikisinin arasında yaş farkı olarak biraz fazla yaş farkı görünüyor gibi.
Evet hocam ama şimdi konumuz o değil.
Yani aşk evliliği değil bu.
Orasını bilemeyiz hocam.
Evet.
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 Evet. Şimdi Sıdıka Hanımcığım bir gün önce size geldi mi Peyder Bey?
Geldi ara çaba onu içti. Hala dedi ben seni ne yapacağım dedi.
Tane tane, ablacığım tane tane.
Ha geldi ayran çalkaladıydım onu içti.
Hı hı.
Hala dedi ben dedi ne yapacağım bilmiyorum dedi. Orada kaldı.
Ee, anlamıyoruz ama lütfen ablacığım bak tane tane.
Ha hala dedi ben dedi bir şeyler gördüm.
Ablacığım tamamını tane tane.
Ha hala dedi ben dedi bir şeyler gördüm dedi.
Hı hı. Hı hı.
Nasip enişteyi biriyle gördüm dedi.
Aa.
Deme. Kiminle görmüş?
Küflüyeyle görmüş.
Ya yok.
Ne diyorsun Sıdıka?
Abi yemin ediyorum bana peyder dedi. Aha yalanım varsa nasip ölsün ha.
Allah sıralı ölüm versin Sıdıka öyle deme.
Amin, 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 amin.
Ne abi? Ne abi? Peyder sana geldiğinde sana ne dedi?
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 Ya ne dedi sen sözlerini ya?
Ee, bab- babam boşa dedi.
Aha dedi.
Aa, ama bir dakika niye böyle bir şey dedi sana?
Şimdi Sema Hanım, ben onu da açıklayayım size şu an. Ee, benim zaten eşimi boşama şansım yok. Ee, kendisi de gayet e, iyi biliyor eski eşim.
Eski eşin ne alaka yavrum şimdi?
Eski eşim işte o.
Aa!
Aa!
Ha, yani şöyle ben kendisine kaçtım. Kendisi de nedenini gayet iyi biliyor.
Öyle mi?
Şimdi Sema Hanım, kaçmak diye bir durum yok.
Aha. Aha.
Ben kendisi girdim, çıktım, aldım yani.
Allah belanı versin küflüye. Ich bin Pushfis, Eifens, Dost, Dost,
Ne oldu? Ben anlamadım. Ne oldu şimdi?
Ben sinirlenince Almanca konuşuyorum.
Siz Almanca biliyor musunuz?
Yok konuşuyorum ama anlamıyorum. Oğlumu bulun Sema Hanım. Oğlumu bulun.
Ne dedi?
Ee, onu da şöyle açıklayayım. Şimdi benim e, o, onu çevirme şansım yok.
Sen ondan mı her gün ablama uğruyordun sen? Her gün ablama uğruyordun Sema Hanım. Ablamı da hiç sevmez, hiç haz etmez ablamdan.
Yok.
Ablamdan nefret eder Sema Hanım.
Ne zaman uğruyordu? Ben neredeydim?
Sen uyurken birkaç yere geldiydi, ben sana sonra anlatırım.
Şimdi siz o zaman Nasip Bey'le gizli bir ilişki yaşıyorsunuz.
Yok ha öyle öyle bir şey olmadı yani. Zaten kendisi de gayet iyi biliyor.
Allah Allah. Yani siz ne zaman evliydiniz Nasip Bey?
Ee, onu onu ben anlatayım şimdi. Ee, ben bir bayram günüydü, benim kaynım geldi. Ee, zili çaldı, biz zili açtık, kapıyı açtık. Ee, kaynım dedi sana dedi güzelliği getireceğim dedi. Ee, ben, beni aldı çıktı gitti.
Çıktı gitti mi?
Çıktı gitti.
Anladım. Bir buraya gel bakayım. Kaynın ne alaka ben anlamadım. Gelir misin Küflü Hanım?
Kaynım işte o.
Aa! Bir dakika şimdi ben anlamadım ya. Şimdi kaynın... Sen, sen ne anlatıyorsun kızım ya?
Şimdi Sema Hanım, ben size olayı anlatayım.
E, lütfen.
Küflüye benim yengemdi. Ben bir gün abimlere gittiydim. Ben de su almaya mutfağa gittiydim.
Hı hı.
Ben bunu mutfakta görünce dim.
Aa bak.
Puh!
Ya dim, dim.
Ama Nasip Bey lütfen yani şimdi olmaz yani bu programda ya.
Lan ittim, ittim.
Ha.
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 Anladım. Yani biz burada da bir şartlı refleks oldu canım. Şimdi o zaman sen kaynınla aynı zamanda...
Yani ben ben onu şöyle açıklayayım. Ee, kendisi benim e, eski eşimin kardeşi, e, eski eşim, ka, eski kaynım, e, şu an görümcemin yeni eşi.
Hı hı. Görümcen de senin hem annen hem kızın.
Evet. Hayır. Nasıl?
E yavrum şimdi sen bana Dark'ın üçüncü sezonunu anlatıyorsun. Yani ben şimdi hiç anlamadım kim kimin nesi. Şimdi e, görümcen, şu görümcen senin aynı zamanda kaynın e, ve kaynının çocuğu da senin aynı zamanda halanın oğluysa e, halanın oğluyla halanın oğluyla evli mi Fibriye? Yok. Zaten ne alaka? Evet. E, halanın oğlu zaten kuzenin olduğuna göre kuzenini de eve sığdıramıyoruz. Hı hı. Kalabalık ev.
Sema Hanım.
Buyurun hocam.
Sema Hanım, e, şimdi burada tıpta çok rastladığımız ekspres çuf çuf sendromuna yakalanmışlar.
Nedir hocam?
Anlayan anladı.
Hayır, eve gidince ben sana soracağım.
Tamam, bir sakin olalım. Sakin olalım vallahi lütfen.
Oğlum, oğlum.
Bulacağız. İnşallah bulacağız. Ben, ben seyircilerime de çünkü güveniyorum. Ee, bir sakin olalım.
Geçti, geçti.
Şimdi bakın Sıdıka Hanım nasıl sakin, değil mi? Sıdıka Hanım çok sakin karşıladığınız olayı bilmiyorum.
Ne yapalım nasip?
Bilmem kaçalım istersen.
Onu mu diyorum?
Tamam Sıdıka Hanım tamam bakın lütfen lütfen tamam. Ay vallahi pes. Ne diyeceğimi şaşırdım yani Fibriye.
Yapma su yok.
Efendim. E, hattımızda bir izleyicimiz varmış tamam. Buyurun.
Alo Sema Yayın Hanım.
Buyurun.
Ee, iyi Sema Yayın Hanım.
Ederiz teşekkür. Buyurun.
Ha, pardon canlı yayın heyecanı. Ben Peyder Muhtemel.
Haydi nereden çıktı ki o şimdi?
Aa. Vallahi. Buyurun Peyder Bey.
Bak, baktım aramıyorsunuz siz, arayayım dedim ben.
Aa, vallahi kusura bakmayın burası biraz karışık. Siz neredesiniz şu anda?
Dayım stüdyo.
Efendim?
Stüdyodayım.
E, gelsenize buraya.
Ha, neredesiniz?
Buradayım sesime doğru.
Göremiyorum.
Tam sesime doğru gelin.
Ha, gördüm, gördüm.
Sarı olan benim. Hı hı.
Gördüm, evet gördüm.
Hı hı. Ha.
Merhaba, canlı yayından daha canlısınız.
Sağ ol.
Merhaba.
Sağ ol.
Kapatıyorum, dur, yazmasın.
Hı hı. Hı hı.
Kiri, telefonu kapat.
Kiri?
Elimin kiri, maddiyata pek önem vermem.
Anladım. Hı hı.
<laughs> Oluyor, bazen oluyor canlı yayın. Bunu sizin için getirdim bunu ben.
Muhtemel. Ha ne bu?
Cevizli sucuk.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Oğlum sen neredesin?
Baba, zakkumun kokundayım.
Sen neredesin oğlum sen? Niye haber vermiyorsun gidiyorsun?
Zakkumun kokundaydım baba ben.
Orası neresi ya?
Ya yok mu bizim çeşmenin yanındaki zakkumlar? Oraya gömdüler beni.
Aa, şimdi bir dakika.
Ya yok öyle.
Kim gömdü? Küflüye mi nasip mi?
Karabaş.
Kim?
Ee, bizim muhtarın köpeği Karabaş.
Hı hı.
Bunlar benim kafama sert bir cisimle vurdular. Ben bayıldım oraya. Bunlar çekip gitti.
Hı hı.
Sonra bu Karabaş geldi, beni gördü. Büyük ihtimal üstüme bir iki bıraktı falan.
Hı hı.
Sonra beni oraya gömeledi.
Anladım. Tamam bir çok da perişan olmuşsunuz. Bir soluklanın. Buyurun öyle anlatın.
Gel, gel sen Peyder gel, ben zaten kaçıyordum.
Buyurun.
Gel, gel.
Hiç, hiç öyle kaçmıyoruz Küflüye Hanım. Bir dakika kaçmıyoruz. Hepimiz burada konuşuyoruz. Sen bir otur. Otur. Peyder Bey buyurun siz.
Ha.
Hı hı.
Baba, baba yapma baba.
Hı hı. Çok, çok duygulu.
Tamam yapma.
Küfriye Hanım, ben çok öğretici bir dizinin ikinci sezonunu izlemek üzere eve gitmişim.
Ha, şey, sek education.
Ha, sek Ha, ben eve gittim, tamam mı?
Sek, sek,
Yolda giderken zakumların orada Nasip ile Küfriye'nin bazı hareketler içinde bulunduğunu gördüm.
Allah
Nasıl yani?
Ya öyle bir şey. Öyle Bir şey.
Nasıl?
Yalan.
Şöyle ki, şöyle ki Nasip Küfriye'nin fikri mülkiyetini çalıyordu.
Bıraksın ya böyle şu an ya.
Yalan, yalan.
Kan, kan, kanıtı var mıymış?
Kanıtım var, kanıtım var hemen göstereceğim.
var mıymış? Nerede görmüş yani?
Allah kahretmesin.
Yalan söylüyor Sema Hanım.
Yalan mı diyorsun Nasip sen de?
Hayır, hayır ben gördüm. İşte gördüğümde kanıtı.
Bu önemli bir delil. Bu önemli bir delil. Hı hı, hı.
Yalan Sema Hanım.
Ya ben şimdi şöyle bir açıklama getirmek istiyorum. Kendisine kaçmadığım için şu an bana bu şekilde iftira atıyor yani.
Ne? Sen yalancı değilsin.
Baba, Baba öyle bu şey yok.
Deyyus keranacı seni.
Yok öyle bu şey.
Senin var ya, ich bin Deutsch, das, das.
Ama...
Baba sonu Rusça oluyor. Yapma şunu dedim, yapma dedim ya.
Cız yaptığın zaman sen orada besi gördüm de senin avradını... Son adam değilim.
Ya ama yani. Lütfen yapmayalım. Bakın diğer kulaklarım kanadı. Bunlar nasıl küfürler ya? Bir durun. Herkes bir dursun.
Sema Hanım bu bana iftira atıyor. Benim zaten böyle bir kadınla ne işim olabilir ki?
Ya ağzının tadını hiç bilmiyorum.
Ama şimdi Allah aşkına benim anlamadığım da bir şey var. Burada bilmiyorum anlayan da var mı gerçi de. Siz madem birbirinizi seviyordunuz kardeşim, eşlerinizden boşanın, ondan sonra ilişki mi yaşıyorsanız, ne yapıyorsanız yapın. Bu nedir?
Sema Hanım.
Buyurun hocam.
Ee, şimdi hanımefendi de ve beyefendi de tıpta gıpta ettiğimiz fuck you up up the butt dediğimiz bir sendrom var.
Nedir hocam?
Ee, hem ayranım dökülmesin hem...
Ama hocam yani siz de yaparsanız aa. Lütfen.
Var. Bunların hepsi.
Buyurun.
Ha, şimdi Sema Hanım, bunlar büyük ihtimal şeyi düşündüler. Bunlar babamla halamın ölmesini ve e, büyük ihtimal... Kol değiştiriyorum. E, büyük ihtimal e, onların malına çökmeyi hedeflediler. Sonra bir de ben e, ben bunların ilişkilerine şahit olunca beni de öldürmeye çalıştılar. Bütün olay bu.
Yok, öyle bir şey olmadı Sema Hanım.
Ama artık. Ah.
Evet, yeterince yükselttiğimi düşünüyorum.
Alın bunları Sema Hanım.
Tamam vallahi artık ben de ne diyeceğimi bilemedim. Haklısın. Sen de haklısın Sıdıka Hanım. Alalım evet. Küfliye Hanım'ı da Nasip Bey'i de alalım.
Sema Hanım, bizi niye alıyorsunuz? Ahlaksızlık suç mu ya?
Allah Allah. Olmalı kardeşim o da. O da olmalı kardeşim yani ama buradaki suçunuz şimdi adam öldürmeye teşebbüs. Alalım. Nasip Bey'i de alalım.
Yaptıklarımdan pişman değilim ha. Aklım hala yapmadıklarımdan.
Pes.
Pes.
Ben biliyordum Sema Hanım.
Hı hı.
Öyle olduğunu biliyordum ben. Ama ne yapacağım biliyor musunuz? Yeni hoca bulacağım.
Hı hı.
Güldüremedim.
Hı hı.
Ve gidiyorum.
Kısmet. Hı hı. Kısmet. Her zaman yüzümüz gülmez değil mi?
Yapma kurban olayım ya.
Ne yapmadı? Adı, çevirmişsiniz aranızda ya adını.
Tabii ki çok duygusal anlar bunlar. Ee, pes diyorum artık, olanlara da pes diyorum. Bakın yıllardır bu programı yapıyorum. Hala da şaşırıyorum. Şaşırmaya da devam edeceğim. Hiç alışmayacağım. Siz de alışmayın. Biz bunları normalleştirin ya da alışın diye değil, siz böyle olmayın diye gösteriyoruz efendim. Bakın bir ülkenin geleceği ve kaderi, ilerlemesi güzel binalara, sağlam kalelere değil, insanların ahlaki değerlerine bağlıdır. Ahlaklı olun, vicdanlı olun, korunun.
Ç G H diyenleri duyalım. Bakalım şimdi aile içi seyircimiz zil diyenler. Kendin pişir, kendin ye, kendin çal, kendin zil de. Sizce zil miydi? Madem öyle açık açık konuşalım. Güzel bir acı eşiğiydi bence. Zillik bölümleri söyleyip konuşalım, sayalım. Eğer çoğunluk zilse Sema bir kere alkışlık bir performans bence. Çok hiç rolden çıkmadan, yani bir gün çok güzel hareketler bittiğinde kanalımıza önerimiz Sema ile ciddi ciddi gündüz böyle bir program yapmalarıdır. Çünkü biz ne kadar yaparsak yapalım orijinallik, orijinalleri kadar komik olamıyoruz. <laughs> Çünkü yalan söylemenin bin türlü sanatı var. Eskiden mesela hatırlamıyorum diyordu yalancı kişi. Her şeyi anlatıyordu. Peki iki ile iki çeyrek geçe arasında neredeydin? Onu hatırlamıyorum. Kamera var bilmiyorum. Şimdi böyle başka konu açıp lüzumsuz detay vermeler var. Acı eşiği altıda bunları da görürüz diye düşünüyorum. Hocamız yine iyi ki yakından görmüyorsunuz şu anda. Ee, çok iyiydiniz hocam. Ee, Batuhan zaten polis karakterlerinin e, aranan oyuncusu. Yani o kıyafeti giydiğinde e, inandırıcılığı yüzde yüz artıyor. Üstelik de bu sefer yazarlarımız lafta yazmamışlar. O kadar etkili bir oyuncu ki lafsız inandırıyor kendini. Yani şuraya karakteri yazıyorsun, anlaşılıyor. Kendime ne o? Ne yazıyor orada?
Kendime sardım yazıyor.
Kendime sardım. Senin gevşekliğin güzel. Güzeldi. Değil mi? <laughs> Ya ya. Biz niye, biz niye alıyoruz ya? Ahlaksız suç mu? Güzel, geniş adam. Güzel tipti. Cemo'yu bilemedim yani Cemo.
Ben de bilemedim.
Evet, sen de tam ne oynayacağını bilememişsin.
Arada kaldım bu hafta.
Dişlerin de güzel olmuş ama şeyin... Bir daha şansın olsa nasıl oynardın bunu?
Daha tempolu mu oynasaydın acaba? Tempoyu düşürünce şey de gitti, enerjisi gitti.
Evet, bu yaşlılarda öyle bir şey oluyor hocam yani.
Hı.
Yaş farkı çok diye. O yüzden bulamadım. Çünkü diriyim yani.
Hala da. Safa için ne diyorsunuz? Zor bir <laughs> zor bir şaka. Kızınca Almanca konuşuyorum. Yani burada e, aksan konusunda sorunlu işler bu gündüz yayınları ama sinirlenince Almanca <laughs> konuşuyorum. Belki de vardır böyle bir vaka, kim bilir. Şimdi şunu da söylemek isterim yani bu bir televizyon parodisi. Gerçeğinde yani mesela dizilerde yaptığımızda dizilerdeki dram dümenden olduğu için, birilerimizin uydurduğu bir şey olduğu için orada daha vicdanımız rahat eğlenebiliyoruz. Burada gerçekten evlatlarını arayan, gerçekten gözyaşları içinde kavuşan, kavuşamayan insanları görüyoruz. Bence mizahın esnekliği içinde bunların hepsi tolere edilebilir. Çünkü onların sevimli yanlarını ortaya çıkarıyoruz aslında. Yani mizahla kaliteli, bu kadar çalışan, bunu bir usta çırak ilişkisi içinde öğrenen insanların mizahı alay etmek sözüyle açıklanamaz. Ama öyle algılanabilir diye de bunun altını çizmek istedim. istedim. Onu, bu acı, acılı şeyleri daha neşeli hale getirmeye çalışıyoruz değil mi siz Safa'cığım?
Evet hocam.
Ben çok güzel söyledim diye düşünüyorum.
Çok iyi.
Evet. Şimdi ne oldu, ne, ne yaptık? Zil mi değil mi? Zil diyenler? Ç G H diyenler?
Ç G H buçuk hocam.
Ha, Ç G H buçuğa mı girdi? Peki Ç G H buçukta şöyle yapalım.
Seyircimiz belki zil verir.
Bir tane. Borsa gibi. Çok güzel hareketler devam etsin. Aferin çocuklar.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.